Hayatımın içine sıçtınız lan siz benim. Ben hepinize yardım etmek istedim. Hepinizi serilerime aldım. Birlikte gelin, birlikte gelişelim diye. Siz ne yaptınız? Arkamdan kuyumu kazdınız şu şekilde. Yani sonra da beni içine attınız, ateşi yaktınız ve yaktınız beni oranın içerisinde.
Evet, şu anda saat sabah 9 neredeyse, 10 oldu hatta diyebilirim. Yeni kalktım ben.
Ben o kuyuda kaldım. Ben o kuyuda 2 sene kaldım. Çok büyük acılar çektim. Ben tek başınaydım. Benim kimsem yoktu. Yani İsmet gelip ben yalnızım demiş. Sen ne yalnızdın be? Sen benim yaşadığım yalnızlığı yaşadın mı? Sen benim çektiklerimi çektin mi? O kadar ben kendi hayatımı alacak duruma geldim ya. Artık yaşayacak isteğim yoktu.
Gerçekten üzücü amına koyayım bu arada.
Çünkü ben bütün hayatımı YouTube'a vermiştim. Ben insanlarla mutluydum. Video çekiyordum, gülüyordum. Minecraft oynuyordum, oyunlar oynuyordum. Farklı içerikler çekiyordum.
Gerçekten üzücü oğlum. Dostum dediğim adam takipçi için iftira atmış gibi bir gün. Muti hoş geldin Muti. <laughs> Kanka bu olay ne amına koyayım ya. Muti. Siktir et, yemin ederim. <laughs> Sakın girme. Yayında izle derlerse de sakın izleme. <laughs> Sana tek tavsiyem çıkılmayan bir kuyu.
Jolt Niva diyor ki evet bu da Kanada'daki yeni evim.
<laughs> Evet, bu da Kanada'daki yeni evim. <laughs> Bela ya, bela ya. Manyak olaylar yani. Kesinlikle izleyeceğim ama bak hayatının hatasını yapıyorsun. İçmem demişti abi. Oğlum o bu değil o Enes Batur o sigara içen bu değil Yoda. Farklı diğer YouTuber o ya. Sikeceğim ben sordum bu mu? Irish ya olay şu. Zamanında 5-6 sene kaç önce anası 6 sene önce falan bu çocuğa iftira attılar. Bayağı büyük bir YouTuber'dı. 500-600 bin takipçisi vardı. Spoiler veriyorum size. Git de gece izle sen de bak. İzlemem dersen vereyim spoiler. Geçen yıl değil oğlum. Bayağı oldu. 5 sene falan oldu. 2016'lar falan işte. 700K'lık falan kanaldı işte. Allah'a sövdü dediler. Böyle bir komplo yapılmış üstünde. Adamı sonra cancel'ladı. Ya geçen de birisi YouTube'da video ben izlerken cancel'ladı diyorum. Çocuk gelmiş yorum atmış. Bu yayıncıların da böyle Türkçesi olan kelimeleri İngilizce karizmatik. Amına koyayım, cancel'lamanın Türkçesi ne? Cancel'lamanın Türkçesi var mı? Cancel'lamanın var mı yani Türkçesi cancel'lamanın? Var da ne iptal edildi? Ananın ama iptal edildi ne? Ne? İhale mi bu? İptal edildi. Böyle kullanamıyorsun ki, onun o anlamı konulmuş işte. Cancel culture, cancel'lanmak yani. İptal edildin. Ne? Şu adamı işte iptal ettirdiler YouTube'dan.
Hayır, beni TDK'ya şikayet etmeyin. Sonra meğersem hepsi komplo teorisiymiş. Arkasından iş çevirmişler. Ama yani bak tamam bunu öğrendik de bu bayağı uzadı ya chat. Şimdi şöyle bir olay var.
Lotte diyor ki linç.
Şimdi şöyle bir olay var. Bu adamlar hala aktif YouTuber ya. En az 4-5 tane videosu var yani hepsinin kanalında. Her gün bir açıklama yapıyorlar. Daha neyin açıklamasını yapıyorsunuz ya? Biri birini MMA'ye çağırıyor. <laughs> Biri birine MMA'ye gelmem diyor. O birisi... Bu adamların WhatsApp'ı yok mu ya? Tam 2014 YouTube yaşıyoruz gerçekten. WhatsApp'ınız yok mu ya? WhatsApp'tan çözün şu olayları ya. Konuşun artık, yeter ya. Hep bir açıklama nokta. Açıklama nokta. Bu adamlar böyle mi haber? Discord'dan bir arayın, konuşun birbirinize artık. Çözün şu sıkıntıyı gözünüz. King teşekkür ederim. Cömertliğinden ötürü. Ay ben kimseyle kafes dövüşüne gitmem. Öyle özellikle Ahmet Aga ile hiç kafes dövüşüne gitmem. Ahmet Aga ile kafes dövüşüne gidilir mi oğlum? Ben adamı tanımıyordum etmiyordum.
Abi şu fotoya bir baksana, bu sunucuya nasıl katılabilirim?
Instagram'ına baktım, korktum amına koyayım. Chris Hemsworth gibi olmuş 5 katı. O adamın kafes dövüşüne mi gidilir o herifle? <laughs> Canavar olmuş herif. Ne kafes dövüşü. Keşke yapsalar. Hala olmuyor musun? Evet. <laughs>
SCP-049 varsa.
Başarılı chat.